Günaydın arkadaşlar. Sende bir hastalık falan mı? Hayırsız falan da.
Ayağım ağrıyor.
Buyurun, hoş geldiniz. Evet, bir arkadaşımız Abdülkadir Sözer Bey bir önerge verdi. Karadeniz Ereğli Belediye Meclisi Başkanlığı'na. 11 Aralık 1973 yılından itibaren aralıklarla 18 Karadeniz Ereğli Belediye Başkanlığı'nda yürütmüş olan Karadeniz Ereğli denince akla ilk gelen isimlerin başında yer almaktadır. Karadeniz Ereğli'nin bugünlerde taşınmasında önemli yeri olan, taşınma mı bu, tanıma mı? Taşınma mı?
Tanınmasında.
Ha, taşınması da yazıyor da onun için soruyorum, yanlış okumayayım diye. Taşınmasında, tanınmasında önemli yeri olan, halk tarafından çalışkan, dürüst, memleket sevdalısı, beni mi diyorsun, bayrak sevdalısı, ömrünü Karadeniz Ereğli'ye adamış olarak tanımlanan saygın büyüğümüz Karadeniz Ereğli eşrafından Sayın Ruhi Cebekoğlu'nun adının her zaman şükranla anılması, gelecek nesillere düzgün mesaj aktarılması bakımından sahilde yapılmakta olan ya üst geçidi, Kestane Mahallesi'ndeki yapılmakta olan piknik alanına Ruhi Cebekoğlu adının verilmesi meclis gündemine ek gündem maddesi olarak ilave edilmesini arz ederim. Abdülkadir Sezer arkadaşıma şükranlarımı sunuyorum. Ruhi Cebekoğlu'nun ismini bir caddeye verdik. Bu da tabii ki bilmeyebilirsiniz. Belediyemiz kararlarına göre bir büyüğümüzün ismi bir tane caddeye verilir. Sen iki tane teklif etmişsin. İki tane zaten vermek mümkün değil ama mevcutta bir ismi olduğu için bu önergenin geçerliliği olmuyor. Ona rağmen yine de oylarınıza sunacağım. Önergenin Abdülkadir Sözer tarafından verilen önergenin isim olarak verilmesini teklif ediyor. Ama Sayın Ruhi Cebekoğlu'nun ismi var. Şimdi de Sevgi Barış Dostluk Ödülü verilecek kendisine. Yasal olarak böyle bir şey yapmamız mümkün değil. Onun için önergenin reddini kabul edenler, etmeyenler,
Önergenin gündeme alınmasını kabul ediyoruz şu anda.
evet, önü gündeme alınması. Teşekkür ederim Yusuf. Öğrenmeye başladım bu işleri.
Öğreniyorum başkanım, okuyayım devam et.
Evet. Teşekkür ederim, reddedilmiştir.
Kaça kaç?
Benim 13'e 13, bir de ben.
Hangi sayı ne? Kim say? Ne kadar hızlı sayalım, bir sayalım, bir daha tekrarlar mısın oylamayı?
Gündeme alınması.
Biz sayamadık ya, konuşuyoruz yani bu kadar otomatik bir kamera falan var.
Kaldırabilir miyiz arkadaşlar?
Sayım kamerası mı var?
Yusuf Bey çok fena değil işte.
Lütfen oylamaları bir sayalım lütfen. Görevli arkadaşlar, katip arkadaşlar. Kadir abi sen de say. Olur ya biraz Cöbek çok seven arkadaşlarımız vardı. Oylamayı gündeme almış.
Olmaz ki, yasal değil ki bu. Böyle bir şey olmaz ki.
Yasal olup olmadığı komisyon havale komisyona götürdü bak.
Şimdi yasal işte, hepsi belli zaten.
Komisyon havale komisyona götürdü. Caddenin köprüye veren.
Evet.
Yağmuroğlu kaldırmıyor.
Evet.
Yağmuroğlu.
Bir ekseriyetle fazla oyunda tamam oluyor.
Kaldırın da sayalım arkadaşlar. Kimin ne kaldırdı biliyorsunuz.
Hayır.
Kaldırın.
Lütfen görevinizi yapın.
Evet, kaldıralım.
Oylamayı tekrarlıyoruz.
Kaldıralım.
Kaldırın biriniz görelim.
Tamam. Evet.
Kaldırdı Yağmur.
Tamam.
Evet.
Önerge kabul oldu. Önerge kabul.
14'e 12. 14'e 12.
Önerge kabul.
Önergenin gündeme alınmasını kabul ediyoruz. 14'e 12.
Sayın Fevzi Ekşi, bu kararlar 2012 yılı bütçe kanunu, bütçe dosyasında sizlere verildi, oradan oku derler adama. Böyle sorular sordum ya. Ayıptır ya. Sen CHP'den istifa etmedin, ne işin var orada senin? Yakışmıyorsun oraya.
İstifa mektubumu gösterirsen
Sen tedbirlisin. Ben olsam senin yerine utanırım, şuraya geçerim yani. Ama sende utanacak bir şey yok ki.
şu kart bende olduğu müddetçe
Kes.
bana kes diye bir şey yok.
Sana dedim ki anlatayım, bak bilgiler verdim, sevindirici mahkemelerimizin iptal ettiğini, benim mahkemelerin iptal ettiğini size ne kadar güzel. Sevinecek, alkışlarla karşılayacaksınız diye düşündüm ama henüz daha alkışlamadınız.
Yapılacakları dinlemek, yapılacakları.
Değerli hemşehrilerim, Karadeniz Ereğli'yle hedefimize doğru yürüyeceğiz. Özellikle az evvel söylediğim CHP'den ayrılan arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanmaması için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Ama o Cumhuriyet Halk Partisi onları iktidara getirmek için kendilerinin 5-10 tane oyu olmamasına rağmen Halk Parti'nin sayesinde belediye meclisi seçildiler. Şimdi de CHP'nin belediye başkanlığını kazanmaması için ellerinden geleni yapıyorlar. Ulan elinizde ne varsa yapın. CHP gene kazanacak burada. Aslanlar gibi kazanacak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Şimdi yoklama yaptırıyorum değerli arkadaşlar.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, Sayın Başkanım.
Yoklama yaptırıyorum. Bunlar özel bilgi.
Hayır hayır, benim adımı zikrettiğiniz için benim konuşma hakkı doğar.
Yoklama yaptırıyorum. Yoklama yaptırıyorum.
Ama benim
Hanımefendi yoklama yaptırıyorum.
Ali Yağmuroğlu,
adımı zikrettiğiniz için benim açıklama
Lütfen buyurun.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
yapmam gerekiyor. Bana söz hakkı vermeniz gerekiyor.
Buyurun, buyurun devam et.
Bir saniye.
Güler Demiroğlu,
Yoklamaya geçemezsiniz Sayın Müdürüm. Çünkü
Devam et.
Cevat Aydın,
benim ismim zikredildiği için bana söz
Başkanım,
Ali
vermeniz
bir
Devam et.
gerekiyor.
saniye.
Otur.
Niye
Bana söz hakkı vermeniz
Zamanında
oturuyorsun ya?
gerekiyor.
Fehmi Karaaslan,
Ama Sayın Başkanım, siz demokratik bir
Burada.
Aydın Karadağ,
adamsınız. Bana söz hakkı vermeniz gerekiyor.
Ben demokrat değilim. Siz
Ben demokrat değilim dedi.
Turan Çınar, Hamdi
Yazın bunu.
antidemokratsın sen.
Çakır,
Sen diyorum, sen demokrat
Ben sizden
Cuma
değilsin.
10 dakika söz hakkı
Nalcı,
Hayır, vermiyorum.
kullanmak istiyorum
Sibel
Vermiyorum.
Sayın Meclis Başkanım.
Yıldız, Hasan
Vermiyorum.
10 dakika söz hakkımı istiyorum.
Pınarcık, Selime
Evet.
10 dakika söz hakkımı istiyorum ben.
Yılmaz, Nejat Bakan, Nalan Köseoğlu Selvi, Fevzi Ekşi, İskender Uzak, Mustafa Kalkan.
Ben AK Parti Belediye Meclis Üyesi grubu sözcüsüyüm. Ben 10 dakika söz hakkımı istiyorum. Bunu yazarsınız. Çok demokratik bir belediye başkanınız var.